Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kötü bir gündeyiz. Çevremizi temiz tutalım diye e, herkes bu, bu tabelayı görüyor ama görenler seni etkilenmiyor. Duvarları boyamışlar, şöyle pislik yapmışlar. Çekin şimdi duvarı. Duvara kayıt. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvarları pis pis yapmışlar, boyamışlar. E, şimdi e, kamera ben, beni takip etsin. Hop. Çevremiz. Gelin. Kamera yaklaş, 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 yaklaş. Karede dur. Çevremizi temiz tutalım. Yerlere çöp atmayalım. Duvarları boyamayalım. Dünyamızı temiz tutalım. Görüşürüz.